Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Tolga'nın hesabına paket açıyoruz hocam. Evet, neden <laughs> Tolga'nın hesabına paket açıyoruz? Tolga'yla öyle bir maç yaptık ki aramızda geçen en iyi maçlarda ilk üçe girer değil mi Tolga?
Birinci bile olur.
Birinci mi diyorsun? Aramızdaki en iyi maç diyebiliriz arkadaşlar. Kesinlikle izleyin. Dün sabah attığımız video, cumartesi sabah videosu iddialı bir maçtı. İddiayı öyle bir şekilde kazandı ki Tolga, aklınız hayaliniz durur. Ve şu an Tolga'nın hesabına Bruno Fernandes paket açacağız. Tolga hoş geldin.
Olur abi.
Neler hissediyorsun Tolga?
Mükemmel hissediyorum.
Bayağı mutlusun.
Bayağı mutluyum. Hesabı sorulmaz.
Şu an arkadaşlar Koki'nin hesabındayız. Bir bakalım bakayım bu eleman hesabında neler var. Bayern Münih kart paketini almış, fulllemiş. Üzerine baktığımızda yedeklerde güzel. Bayern hepsi hepsi Bayern bunların. Kadro dışına baktığımızda sözleşme yok. Oğlum fakir misin sen? Sözleşme yenile bakın, bir tane kalmış. Hı?
Lan o zaten dostluk maçında oynuyor da.
Tamam, Cruyff adamdır. Artık Cruyff oynatabilirsin kardeşim. Ne oğlum, sana iyilik yapıyorum be. Tolga sen şeyi De Bruyne'i oynatmıyorsun. Siliyorum De Bruyne'i.
Orada silme yok.
Öbür tarafta silemem mi?
Hayır.
Neymar da sileyim.
He, başka kimi? Neuer'i de sil. O geçen kim?
Kışkırtmaya mı döndersem ben bunu Tolga?
Hayır.
Gözünün içinde baka baka şu an kışkırtma mı yapsam?
Senin, senin gibi delikanlı bir adam yap.
Tolga şu an hesaba, hesap bende.
Efendim abi.
Sen de beni izliyorsun.
Evet.
Canlı yayın açtım sana.
Evet.
Şu an çok daha tatlı olmaz mı kışkırtma? Arkadaşlar kışkırtma güzel olur mu Tolga'nın hesabına?
Fernandes paketini al çık.
Bence olur gibi ya. Tolga şimdi sen dur, oyuncu şuraya bir girelim. Çık buradan. Buradan bir çık kardeşim. Buradan bir çıkalım önce. Sözleşmeye girelim. Sana önce oyuncu lazım, değil mi? Standart oyuncuya girdik. Bruno Fernandes istiyorsun sen değil mi?
Evet.
Ee, nerede Bruno Fernandes? Buralarda var mı? Ah buldum. Bruno Fernandes alıyorum Tolga sana. Tolga?
Hı.
Yant versene oğlum.
Seviyorum abi sen. Bu yap.
Aldım. Aa.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar video bitmiştir.
Bir...
Teşekkür ederiz. Tolga'ya Bruno Fernandes paketi aldım.
Yalnız bir tane oyuncu geldi. <chuckles>
Ana. O zaman on bir alalım. Tamam, doğru <laughs> doğru söylüyor.
Hayır hayır yapma. Para yok. Yapma yapma.
Doğru söylüyorsun, haklısın. Bir tane daha United'da var mı ya? Aa, Casemiro da var değil mi pakette?
Hayır.
Aa, Casemiro'dan varmış.
Yok. Ya abi abi ya.
<laughs> Artık Casemiro'yu da aldık.
Hak, hakkım nasıl? Bak o G P'lerle sen video çekmek isteyeceksin ha, haberin olsun.
Sen Ronaldo'yu istiyordun değil mi? Sürekli abi Ronaldo'yu al, Ronaldo'yu al, Ronaldo'yu al.
Bende var. Bende var. Bende var. Bende var. Bende var. Var.
Allah Allah. Artık oğlum şimdi Ronaldo silme challenge olduğunda o Ronaldo'yu silersin, bununla oynarsın. Ben seni düşünüyorum Tolga.
Ben sana paket alıyorum şu an.
Ya abi paketimi alsın.
Nasıl hissediyorsun Tolga?
Bak, hissetmiyorum bütün duygularım <laughs> var.
Niye ya? Oğlum üzülme be. Azıcık para harcadık ya. Şimdi dur.
Ha bak orada paket orada bak bak.
Takım tamam gireceğim burada. Ee, şöyle listeleyelim. Tolga, Messi siliyoruz mu?
Hayır.
Niye? E, oğlum adam sözleşmesi de yokmuş.
Dostlukta oynuyor.
Dostluktan mı oynuyor? Tam da senin dostun yok ki.
Evet ben tek tabanca.
O zaman siliyor.
Ya yürü git.
Lan niye silmeyeyim?
Benim hesap böyle daha güzel görünüyor lan.
Hesabın da fena değilmiş Tolga ha. Maldini.
He baksana hiçbirinde sözleşmesi. Lan bırak onu bırak.
E bunun sözleşmesi yokmuş ya.
Başka başka Maldini'm yok.
Başka Maldini yok. Oğlum bu oyuncuyu sözleşme yenilemesi, sözleşme yenilemesi yok ki bunun.
Dedim.
Tolga sana bir iyilik yapayım mı? Gel, gel, gel.
Abi yapma yapma. Bruno'yu falan fullersin yapma.
beş çok oldu ya. Buna dört verek. Tolga, Van Dijk'a hazır mısın? Çok seviyordu.
Hayır. Ben Van Dijk hiçbir videomda sevmedim. Senin yapacağın işi.
Şimdi Van Dijk'ı fulluyoruz Tolga. İzle. Takım oyun tarzı. Sen uzun top oynuyordun değil mi? <laughs> Şunu da fullleyelim Tolgacığım.
Hı.
Ne haber?
İyidir senden.
Oyuncu istatistikleri. Otomatik dağıtı beceremez abi. En iyi Bruno Fernandes, pardon, Van Dijk özellikleri tamam. Oo, Van Dijk seksen yedi oldu lan Tolga. Zıplama seksen yedi. Ya da şunu çok vermeyek. Kaleci özelliğine biraz daha verek. Hı. Ee, ne oldu şimdi? Kaleci farkındalığı elli bir. Savuşturma kırk dört. Uzanma kırk dört. Bir sonraki challenge'da o zaman kalede Van Dijk var he.
Senin yapacağın işi var ya. <laughs> Lan al paketi çık çık.
<laughs> Oğlum niye burada biz bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz? Sana ben oyunculuk öğretiyorum ya.
Bir dahaki videonda Van Dijk'le oynasana bak.
Van Dijk seksen yedi oldu. Bayağı da iyi oldu ha Tolga. Aa. Abi salak salak oyuncular gerçekten ya. Sevmiyorum.
Lan bırak bırak şeyi silme başka şeyim yok.
Vardır vardır. Sen bulursun. <laughs> Tolga bak gözümü kapatıyorum. Beni görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Bak şimdi hangi oyuncuya denk gelirse. Hatta dur. Sıralamayı da neye göre yapalım? Pozisyona göre yapalım. Karışık olsun böyle. Tolga. Ee, ilk gelen sileceğim, haberin olsun kim olursa olsun. Tolga.
Ha,
<laughs> Cevap versene.
vermeyeceğim. İzliyorum şu an.
Tolga.
Yok, paketteki oyuncum o olmaz valla.
Niye lan?
Pakette de altı maç oynamış. Vallahi yeni geldi.
Öyle mi diyorsun?
Ha.
Oğlum bunu sileriz, bunun yerine zaten sol açık alacağız ya. Bir tane Sané'nin normal kartını alayım.
Yok abi bu paketten geldi.
O zaman Neymar sileyim.
Lan niye ikonuna gidiyor?
Tamam şu ekrandan dur. Ha, şu Mane, Neymar, Sané, Vinicius, Rashford'dan seç bir tanesini sileyim.
Ama ortadaki Neymar işte.
Ortadaki Neymar peki.
Orta değil yalnız, sağ üst.
Bana göre orta, o da sol alt oluyor.
Bak orta orada bak. Neymar Junior on dokuz seviye. Hayır abi vallahi başka kartım yok ya.
Oğlum sola çıktı. Hangisi oynayacağım? Mane'yi mi, Neymar'ı mı, Sané'yi mi? Ben sana burada yardımcı olmaya çalışıyorum ya.
Sen benim zevkime karışma. Ben hepsini oynatırım.
Hepsini niye oynatıyorsun baba?
Adam.
Böyle bir şey var mı? Şu salağa daldı başım oyuncu etti ya. Ya git Allah aşkına ya. <laughs> Tolga, bunu niye fulledin lan? Ama.
Lan bırak o.
Aa! Elindeydi. Tolga.
Ne var?
Tamam çık şuradan. Menajerlere bakalım. Zeitsler alırsın ya Tolga bir daha.
Abi beş yüz K G P bir şey yok.
Allah Allah.
Evet.
Niye serbest bırakamıyor? Çünkü kitledim.
Heh, öyle de.
Bir takımda kayıtlı. O zaman takımını siliyorum Tolga'nın.
Abi Bruno Fernandes paketini alsana sen.
Tolga, sen niye gerildin bu kadar?
Ha.
Sakin olsana.
Abi Fernandes'in paketini alsana sen.
Bu bir de ne var? üç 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 bir. Bu ne saçma bir diziliş Tolga be.
O diziliş nadir diziliş. Sal onu.
Bu ne orta parmak dizilişi?
Evet.
Baba bana göre değil bu.
Lan değiştirme.
Dur, önce bunu seçeceğiz. Oyun planını nasıl siliyoruz lan? Ya bu ikiyi seçeceğiz. İki de saçma ki.
Abi onlar nadir diziliş.
<laughs> İki de iki de saçma ki. Ana.
Lan nadir diziliş o.
Tamam, ben de nadir bir insanım. Beni mi kıracaksın? Allah Allah. Sen gene iyisin lan Tolga.
Hı?
<laughs> Şu an te temizliyorum hesabını, farkında mısın?
Hı hı.
Neler hissediyorsun?
Hissetmiyorum.
Açıkta mı açıkta oynamış. Sen kimsin? Sen açıkta oynayacak adam. Senin de o beyin var mı lan? <laughs> Üç tane kalmış Tolga.
Ağlama.
As dizilişin hangisiydi lan? Şu muydu? Herhalde. Aa, bakacaktım. Tolga.
Efendim abi.
Ne haber?
Sana ne?
Ama sen tepki ver biraz. Konuş benimle. Hissettiklerini söyle.
Emeklerimi attın.
Bu özel bir dizilişten bu.
Evet. Bunu da sileceğim.
Yok be. Tamam. <laughs> Aa, özel diziliş gitti mi şimdi?
Allah. Bütün hepsi gitti abi.
Tamam. Ekstra kullanıcı bilgileri. E, kullanıcı detayı. Girelim şöyle. Kokifer yirmi sekiz. Oğlum bunu Tolgacığım
Evet. Pamuk Prenses mi yapacaksın yine? Sokuk Fer yirmi sekiz.
alınmış olamaz değil mi?
Bu yo isimleri istediğin kadar koyabiliyorsun ki.
Aha, yok oğlum, bunu bir aldıysa alamıyorsun.
Nasıl lan?
O rüya takımda öyle gerizekalı. Mesela şu an biri Kokifer yirmi sekiz alsın, sen hayatında bir de alamazsın.
Biz de çift sekiz yaparız.
Şu Bayern Münih falan ne alaka? Tolga gel. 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 Ümraniye Spor admini büyüktür hepsinden kardeşim. Sü mü?
Ha.
Niye?
Ronaldo'cu olduğumu belli ediyorum. Sana ne lan?
Tamam, böyle daha iyi oldu.
Ama Allah'ın çöpünün ismini koydu yine oraya.
<laughs> Çok eğleniyorum. Başka ne yapayım ya?
Lan paketi al çık hadi daha.
Paket mi? Alırız be. Sıkma da oğlum, çok gerginsin ya. Kendine gel ya.
Sap sen de niye gergin olmuyor?
Of vallahi şeysin ya, böyle beni de geriyorsun. Mutsuz oluyorum, farkında mısın sen böyle oldukça?
Allah başka dert vermez.
My Club var mı lan?
Allah'tan My Club'ım yok. Fakirlik ilk defa işe yaradı.
Şimdi peki bu paketlerde ben buna bin beş yüz vereceğim ya. bin beş yüz var mı direkt?
Ha. Yok.
bin, bin beş yüz elli var. Arkadaşlar ben bir Tolga'nın hesabına para yatırayım, geleyim oynat bakalım.
Senin yapacağın iş.
Niye sövüyorsun? Bana sövdü.
Ha, bütün derdi sövmem mi şu an?
Evet, artık hazırsınız. Tolgacığım. Ya rahat ol.
Sen
İçinden ne geliyor bana bunlardan bahset.
İçimden gelenler sana fazla geliyor ama.
<laughs> Tolga bin beş yüz geldi.
Niye? Ha.
Hazır mıyız beyler?
Verdiğin zarar aldığın es- şeyden daha pahalı.
Kardeşim sen niye bu kadar gerginsin ya? Ne istiyordu bu abi? Nerede lan bu? Sen Club America yirmi iki yirmi üç istiyordun değil mi?
Yalnız alırsan yine de almak zorundasın. Sözüm var. Al istiyorsan.
Okocha. Aa, bu adam biliyor musun? Okocha. Ya Ochoa diye de okunuyor.
Ha, dünya
Dünya Kupası kalecisi.
yoksa başka millete başka takımda oynamıyor.
Evet, evet. Bunu mu alayım?
Hayır.
Oğlum ne istiyor? Cannavaro'yu alayım.
Bende ikonu var stoper. Gerek yok.
<laughs> Inter iki bin yirmi iki yirmi üç Hakan.
Inter'i kendi bile almaz abi. O derece kötü.
Milan yirmi iki yirmi üç Rafael Leao var.
Şeyde de var. Bruno'da da var.
Stop açılımı yapak. Tolga boş yer. Ya Bruno'yu boş yer. Ben sana burada ne çıkarayım biliyor musun?
Bruno Fernandes abicim lazım o gel.
Bak ya bir dur kardeşim be. Sıkma canını. Ben sana buradan ne çıkaracağım biliyor musun? Gel.
Ne?
Gel sana buradan Nesta çıkaralım.
Bana Bruno Fernandes paketi alır mısın abi?
Nesta çıkaralım gel. Gel.
Abi paket al sözüm
Nesta geliyor. Nesta geliyor, rahat ol. İnşallah gelmez.
yandı ama.
Gelecek diye o kadar korktum ki Tolga. İlk defa gelmesini istemedim.
Hadi Bruno'yu alalım. Tam da bin beş yüzümüz kaldı.
Bruno ya abi ne gerek var? Bak şurada bak Dembele'yi alalım. Ben tek attım buna. Çok güzel orta açıyor Tolga.
Dembele kendini bile istemiyor abi.
Aa, Napoli'de top açalım. Meret var. Şu Meret'i bir türlü bırakamadık deriz.
Neuer'i bırakamayız.
Türkiye varken nasıl? Şimdi Tolga, Bruno Fernandes mi Türkiye mi?
Bruno Fernandes.
<laughs> Vatan haini. Oğlum Türkiye varken alınır mı? Endonezya alalım. Aa, ücretsiz varmış burada. Almam ki ücretsiz.
Bunlar zaten ücretsiz, bunlardan al. <laughs>
Adaylı sözleşme var mı burada Tolga'da?
Sözleşmem yok.
Bir tane üç yıldız varmış.
üç yıldız da burada yok.
O zaman bir sonrakinde üç yıldız vardır.
Bilmem.
Deneyelim mi?
Vardır bu mallarda.
Hocam üç yıldızdan kim alalım? Small. Tolga da Small zaten. Tamam Tolga.
Ben
Ee, ben çıkıyorum. Bruno Fernandes'i aldım. Ronaldo'yu aldım. Casemiro'yu aldım. Top açılımı yaptım. Epic top açılımı yaptım. Benim için bitiyor oyun.
yaptıklarını diyorum. <laughs> Hadi lan paketi al.
Ya ne ya? Tamam gel Liga M X'te alalım bak.
La bu kim?
Dani Alves, Reyes.
Bunları yüz Michael vereyim. G P ile daha ucuza geliyor bunlar.
<laughs> Oğlum Ribeiro falan var lan.
Kim var?
Ribeiro.
O kim o?
Onda abi bak Martin var.
Abi
Bu Diorio.
lan Bruno'yu al. Bruno, Bruno, Bruno bak.
Ya oğlum sen de gerçekten ya hiç tatmin olmuyorsun ya. Top açılımı yapıyoruz şimdi. yüz anlaş iptal anlaş iptal.
Lan Bruno'yu alsana.
Sen bana çok bağırıyorsun Tolga.
Abicim Bruno Fernandes paketini alabilir miyiz?
Yalvarıyorum lütfen de.
Oha lan bu yanlış yerlere gidiyor.
Kulun köpeğin olayım de.
Hadi lan biz kimsenin kulu olmayız Allah'tan başka.
Tamam o zaman vataniyete hayırlı olsun. Cannavaro. <laughs>
Lan ikonu var mı? <laughs>
Tamam be. İptal. Arnold paketinden tıklayayım, belki Bruno gelir oradan. Bir taktik.
Onun hepsi bana ters abi.
Hmm. Taktik yapıyoruz ya.
He, şey ikon mu geldi şu an? Ay, sonunda. Biz götümüzü yatırdık ama aldık.
<laughs> Tolga şu D P programlarını kullanabilir miyim?
Hayır. Hayır.
<laughs>
Sen bir tekrar tekrar tıkla bakayım. Kendileri şekilli mi geliyor bir bakalım. Oo, uf, ananı. Ananı.
Acaba kim gelecek?
Oy, imza, oy. İmzası da var. Çalarım ben bunu.
<laughs>
Şey değil mi? Takımın en önemlisi şu an bu gelen oyuncular oldu değil mi?
Ya biraz.
Gelene kadar diğer oyuncular al. <laughs>
Birden buradan bir oyuncu silme şansın var mı?
Evet.
Tamam.
Hayır. Şaka yaptım ben seni. Uf Ronaldo'm ya. Şu bakışa bak. Ananı bacını geldi vallahi.
Bir oyuncu silme şansın var değil mi?
Hayır. <laughs> Ya cidden oyuncu değil o. Goat sayılmaz başkasına.
Bir Goat silme şansın var. Ya şunu sileyim lan.
<laughs> Hayır. Hayır lan ben onun için aldırdım.
Benden değerli. Ben mi Ronaldo mu?
He?
Ben mi Ronaldo mu?
Ben.
<laughs> Nasıl sen? O zaman Ronaldo'yu siliyorum.
Ya. Ulan yapma vallahi şu adama kıyabileceğim mi sen ya?
Anasını bile. <laughs>
Oh. Evet. Ronaldo'ma sakin ol. Oy. Gerisine gerek yok ya. Ben Ronaldo ile Bruno'yu aldım.
Oğlum City oyuncusu falan var.
Bruno'nun seçtiği oyuncular abi.
Allah Allah, bunlar mı seçmiş?
Evet.
Ben sana Bernardo Silva alırdım.
Gerek yok, gerek yok. Bütün G P S'i götüme sok.
Müzik güzel.
Ne oluyor lan?
Müzik güzel oğlum. Dın dın.
Bize gelmiyor.
Millet duyuyor, sen duymasan da olur. Söz...
Neyse videodan duyarız.
Ee, Tolga. Tek bir şey daha yapıp videoyu kapatabilir miyim?
Ha. Ya ne yaptın? Ben şu iki oyuncuya bir milyon yüz G P vereceğim deme ya.
Salak, ben öyle bir adam mıyım? Lan beni bir bak bir kere tanı lan. Ben onlara bir milyon yüz verip seni mutlu edecek bir insan mıyım? Mbappe'ye bir milyon veririm. Keyfime bakarım.
Neyse Mbappe silmiştim yolda.
<laughs>
Yapma!
Şu an ne kadar söylesem editör buraları sansürlü ana bacı düz git.
Oğlum bir şöyle düşün. yetmiş dört bin G P kazandın. Üzerine bir de şey on bin antrenman programı kazandın bir tane.
Eskortlar daha fazla kazanıyor.
<laughs> Tolgacığım.
Çık git hesabından. Çık git, Allah belanı vermesin. Çık git, sal beni adam.
Hayırlı uğurlu olsun Bruno Fernandes paketi.
Hayrını da aldı. <laughs>
<laughs>
Çık git ya. Hesaba girişin iki nokta sekiz milyon cebi. Gelme bir daha ya. Alma, ben kendim alırım ya.
Oğlum söz verdik tuttuk işte.
Sırf sana son dakika sapladım diye değil mi bu, bu sinir hırçınlığı?
Söz verdik tuttuk kardeşim.
Sözünü de tuttuğunu da.
<laughs> Herkesin tuttuğu kendine.
Allah demeyelim boş.
Bir tane daha önce alayım mı?
Tamam. Ya abi git vallahi bak sen videoya çağırırsın. Tolga kaleye bunu sok. Oyuncu olmazsa görürüm ben seni.
Lan tamam, Bruno Fernandes paketindekileri silelim, G P kasalım o zaman.
Adam seni ekonomi bakanı. <laughs>
<laughs> Oğlum bu hesapla oynamak çok güzel ya. Bak direkt silebiliyorsun. Çok...
Yapma, oyuncum yok, oyuncum yok.
iki yüz altmış sekiz oyuncum var. Bunu da sevmiyor ya bu çocuk var.
Lan yarısı zaten Beşiktaş. Var o, hayır.
Garip ya. Konser konuştukça ben oyuncu siliyorum, farkında mısın?
Yapma hadi çık kapa videoyu. Bitti, aldım bitti. Videonun konsepti buydu hadi da.
<laughs> Tolga'cığım videoyu beğendin mi?
Hayır.
Ben çok beğendim. Sana son bir kahpelik yapıyorum.
Gelenden fazla giren oldu. Hayır.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hayır.
Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.
Senin doğduğun tarihteki ebenin ta anasını.
<laughs>
Şerefsiz ya. <laughs> Abimsin diye sevemiyorum.
Arkadaşlar bunlar da editörcüm koy, bunlar da Tolga'nın gerçek yüzü diye. <laughs>
Senin gerçek yüzün vatan haini karaktersiz. Çık artık git kapa git ya.
Oğlum sen hainsin, sen teröristsin, sen P K K'lısın.
P K K'lı D H örgüt seni. Git buradan. Pis Maraşlı seni ya. Allah arkadaşının
Arkadaşlar Tolga'ya <laughs> Tolga'ya kışkırtmaların devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
abi yo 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 yapmayacağım. Çıkacağım abonelikten.
<laughs> Allah'a emanet olun, hoşçakalın.